Ya sen benim arkadaşımdın. Dostum, sırdaşım. Ya ben sana güvendim ya. Çok güvendim ben sana.
Bana hemen şimdi o iğrenç nefesini kesmemem için bir sebep söyle. Ama yok. Seni konuşturmama gerek yok. Cevap yüzünde. Cevap zevkten parlayan gözlerinde. Gülüyorsun ha? İşte sen busun. İnsanların acılarına gülüyorsun. Bana bak. Eğer Nur'un yanında konuşmadım diye kurtuldum sanıyorsan çok yanılıyorsun. Ben senin ipini kime vereceğimi çok iyi biliyorum. Yürü! Yiğit'e gidiyoruz.
Kuş kadar aklın varsa bunu yaparsın zaten.
Kes sesini!
Nur gözlerini kör etmiş. Kulaklarına sağır etmiş. Eli değmişken başka ne yaptı peki? Ha? Aklında başından mı aldı seni?
Bana bak. Nur'un adını ağzına almayacaksın.
Nur'u istiyorsan, Nur'u sana ben vereceğim.
Şimdi de böyle mi oynayacaksın? Nur'u bana verecekmiş. Hazır vermişken bir de hediye paketi yap istersen.
Eğer kafanı kullanırsan ne demek istediğimi anlarsın. Sen benim neler yaptığımı görmüyor musun? Yiğit'le Nur'un arasını o İclal denen histerikli kadının bile açamadığı kadar açmışken ben. Ya sen bunu görmüyor musun? Görmüyor musun?
Derdin ne senin? Ha? Senin derdin ne?
Sana ne benim derdimden? Doğrucu Davutluk yapma. Aptallık etme. Dermanım bende.
Bana bak. Ne kadar saçmalarsan saçmala bundan kurtulamayacaksın. Bu senin sınavındı Fikret. Ve sen her zamanki gibi yine kaldın. Yürü.
Ya ben Yiğit'in sınavıysam? Hiç aklından geçirmiyorsun değil mi? Ya Yiğit sınavını benim yüzümden veremezse? Tek bir hamlemle nelere sebep olduğumu gördün. Bu yalnızca ortalığı karıştırmak için miydi? Hiç sanmıyorum. Onlara nasıl ayna tuttuğumu, o sözde çok büyük aşklarını ne hale getirdiğimi gördün mü? Aralarındaki o çok incecik pamuk ipliğinin farkında mısın? Yiğit Nur'dan emin mi? Değil. Aralarındaki güven cam kadar kırılgan. Görmüyor musun? Nur'un kalbine batan cam kırıklarına şahit değil misin? Sevdiği adamın gözlerindeki soru işaretlerini ben görüyorum. O görmüyor mu sanıyorsun?
Peki sen ne sanıyorsun? Nur'a bu iğrenç oyunu oynamana müsaade edeceğimi mi sanıyorsun?
Aa, kahramanlık yapmak istiyorsan tamam, sakın durma. Nur'u oyuna getirdiğimi düşün. Yolumu kes. Ama eğer hatırladığım kadar akıllıysan benim tanıdığım abim başka bir açıdan daha bakar. Oyuna gelenin Yiğit olduğunu düşünür. Onlara tuttuğum aynaya bakmalarına izin verir. Arkasına yaslanıp Yiğit kaybederken nasıl kazandığını izler.
Sana niye güvenecekmişim? Ha?
Nur'un yüzündeki hayal kırıklığını gördün. Ay, aşkını öğrendiğinde kendini ne kadar kandırılmış. Hatta belki de kullanılmış gibi hissetti. Peki seni ne temize çeker sevgili abicim? Hı? Aa, dur, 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 dur. Ben söyleyeyim. Yeni ve çok daha büyük bir hayal kırıklığı. Şimdi bu kapıdan arkamı dönüp çıkacağım. Hiçbir şey olmamış gibi, sanki biraz önce benim boğazımı burada sıkmamışsın gibi işimin başına döneceğim. <laughs> Kaldığım yerden devam edeceğim her şeye. Ya da beni durduracaksın. Kolumdan tutup işte aradığın kurban bu diye Yiğit'in önüne atacaksın. <laughs> Ve Nur'un tek hayal kırıklığı da sen olacaksın. Aferin. Aferin zeki çocuk.